Hoş geldin. Şimdi hepimizin yaptığı o gizli şeyi konuşalım mı biraz? Gece yarısı, belki uykun kaçtı, belki öylesine. Telefonun ışığında kendini buluyorsun yıllar öncesine ait mesajlara bakarken. Hani o 2019 yazından kalma "nasılsın ya" mesajı var ya, ya da 2017'deki o garip naber. İçinden geçiriyorsun, aman tanrım, ben yani neden böyle yazmışım? Bugün işte bu sessiz utancı, kaynaklarımızın tatlı delilik dediği şeyi elimizdeki araştırmalarla anlamaya çalışacağız. Buna şey diyebiliriz belki, bir tür dijital mesaj arkeolojisi.
Evet, güzel tabir.
Yıllar geçmiş, kimse hatırlamıyor ama sen oradasın. Okuyorsun, utanıyorsun, belki biraz gülüyorsun, sonra tekrar utanıyorsun.
Hı hı.
Hatta bazen mesaj o kadar anlamsız ki, ben burada ne anlatmaya çalışmışım acaba diye düşünüyorsun.
Doğru.
Sanki başka biri yazmış gibi. Emojiler yanlış, cümle yarım kalmış, bağlam gitmiş yani.
Bu ne demek istemiştim ki hissi var ya, aslında çok ilginç, incelediğimiz kaynaklar da buna işaret ediyor zaten. O mesajlar yazıldığı andaki bağlamını zamanla tamamen kaybediyor.
Evet.
O günkü ruh halin, konuştuğun kişiyle arandaki ilişki, hatta kelimelerin, emojilerin o zamanki anlamı bile çok farklı olabilir bugünden.
Doğru, emojiler bile değişiyor.
Kesinlikle.